Camdaki Kız dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde Feride, fragmanda gerçekleri anlatacak gibi görünse de Feride yine gerçekleri saklamayı tercih eder. Adil Bey de gerçekleri söyleyeceğini sanar ama yanılır. Feride Nalan'a Sema'nın ablası olduğunu söyler. Feride bu sırra ömrünü harcamakta kararlıdır. Ve Nalan ise Feride'nin onu neden sevmediğini anlar ve bu ona daha çok acı verir. Doğduğu günde ablasının ölmesi onu çok üzer. Nalan artık daha güçlü bir karakter olmakta kararlıdır. Bundan sonra Hayri ile paylaştığı bilgilerden dolayı Hayri ile daha çok samimi olur. Öte yandan Hayri de her ne kadar Melisa avukat için her gün bir şey bahane etse de Hayri bu işi çözmeye kararlıdır. Melisa'nın artık elinden bir şey gelmeyince yine Muzo'dan yardım ister. Bakalım Muzo'nun bu seferki hamlesi ne olacak? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Camdaki Kız dizimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.